Ne yapacaksın o kadar parayı?
Ne parası?
Piyango canım, 5 milyonu.
He, önce parayı
Ne var, ne oldu?
Dişim ağrıdı.
Parayı ne yapacaksın?
O kadar fakir arkadaş var. Gariban mı ararsın? Hepsine birer dükkan. Fakir fukaraya odun, kömür. <laughs>
Peki, sen kendine ne yapacaksın?
Önce ben... Önce utanıyorum. <laughs>
Söylesene canım.
Vallahi utanıyorum.
Ay, çıldıracağım, söylesene.
Önce ev... Ay fena oluyorum.
Ev dedin, ev mi alacaksın? Ev, ev. Ha, evleneceksin. Bana kalırsa parayı sağlam bir işe yatır. Mesela Kenan Bey, seni çok seviyor. Ortak etmeyi düşünüyor. Bak, ben senin iyiliğini düşünüyorum. İnanıyorsun bana değil mi?
Evet.
Merhaba abi. Var mı satacak bir şey?
Ula hepsi çıplak geldi. Ha, bu biraz giyinikti.
Kapat ya, kapat be.
Sırtında bu vardı, istersen al.
Hipilere okuturuz belki. Ne oluyor ya? Allah Allah.
Ne oldu? Ne dedi?
Şimdilik hiç niyeti yok.
Aman kızım, ne olursa senden olur.
Evet dedirtirim efendim.
Aslanımsın sen, göreyim seni, cici gelinim benim.
Bir tanesin sen. Zaten enayi iyice kesik sana. Biraz cilvelendin mi avucunun içindedir. Beğendiğin o kürk vardı ya, bugünlerde gidelim alalım ha, ne dersin?
Ay, ay. Ay, ay.
Bulamadın mı?
Ay.
Ha, bir de şuna bak.
Tamam, ta kendisi. Kırmızı ceketi vardı üstünde.
Ha, Mortocu Hamdi'ye sattım.
Ay.
Şimdi Sultanahmet'te hippie kahvesine gitti. Aha koşsan tutarsın.
Allah, koşun çocuklar.
Olur mu ya, olur mu? Hiç olmazsa 40 olsun.
No, two.
Olur mu be kardeşim, ne diyorsun sen ya? Hiç olmazsa ya 30 lira verin be, 30, 30.
Two.
Allah Allah, ne zannediyorsun bize? Ver hadi ver, Allah kahretmesin, ver.
Oh là là, mon Dieu, oh là là, mon Dieu, quel drôle de pays, quel drôle de pays.
İki kızı da hippi olmuş.
J'ai perdu deux filles, deux jeunes filles, hein, n'est-ce pas?
İzlerine İstanbul'da rastlamışlar.
Quelques-uns m'a dit qu'elle devint hippie. Non, c'est impossible, monsieur.
Bulamamışlar.
Je les connais très bien, très bien. Quelle catastrophe.
Kaçırıldıklarını iddia ediyor.
Non, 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 c'est impossible. Allez, dites aux police turque, aidez-moi, monsieur, aidez-moi.
Evet.
Vous m'avez compris, n'est-ce pas?
Bulunsun diyor.
Vous m'avez compris, n'est-ce pas?
Türk polisi kızlarımı kurtarsın diyor.
Qu'est-ce que je dis, hein? Oh là là, oh là là, quelle catastrophe.
Buluruz efendim, buluruz.
Sen Hamdi sen misin?
Benim ne olacak?
Bak, bak biz Mort'tan geliyoruz. Bir kırmızı ceket vardı da.
Sattım.
Allah, kırmızı ceketi sattın mı?
Evet, şimdi sattım ayıcımıya. Ne olacak?
Nerede? Nerede şimdi o?
Bugün ipi bayramı var kardeşim. Samanlıkta aleme gittiler. İsterseniz götüreyim sizi ha.
Ha, tamam, hadi.
Götür, götür, bizi oraya götür.
Dumandan hiçbir şey göremiyorum ya Allah.
Ben gidiyorum. Kurudan hoşlanmam, şaraba gidiyorum.
Abi, ceket.
Oh, mon copain, donne-moi un baiser.
Sağ ol, içmem canım.
Viens avec moi.
Dur ya.
L'amour. Viens, je t'aime.
Hayır, ceketi alacaksınız onu.
Viens, chérie.
Sağ ol canım, anlamıyorum ki ne dediğini.
Viens.
Peki.
Chérie.
Kızım yapma, yapma. Benim yok ya, ne şerisi be. Ceket var.
Ah canım, çok kibarsındır, şuradan ceketi alacağız. Bizim derdimiz ceketle. Nasıl anlatayım sana? 5 milyon yatıyor onun içinde. Dur, beni yatır demedim, yanlış anladım. 5 milyon yatıyor dedim. Ne bezesi, bezelerim şişti zaten, bademcik.
Yapma kızım, ceket var, ceket almamız lazım, yapma. Allah, anne, anne, imdat.
Dur.
Oh, ne güzel
Ya, yapma.
İmdat, Ah, ah.
Aşk yapmış. Seviyor seni ben.
Bir dakika, ceket var, ceket almazsak çok olacak. Başlar şimdi. Bırak ya, imdat. Bir dakika dur. Ya bırak Allah aşkına. Kaçıracağız ceketi ya, yapma dur be.
Quel drôle place! Quel drôle place! Eh, s'il vous plaît, monsieur, s'il vous plaît, regardez-moi, monsieur. Oh, mon fils! Qu'est-ce que tu fais là, hein? Et vous, monsieur, vous, que faites-vous? Je vous invite au duello, monsieur. Voilà mon cas. Prenez-vous, s'il vous plaît.
Hay hay, ceketi bulalım, dükkana uğrarım abi.
Allez.
Kızım dur ya, yapma ya. Bir dakika ya, bir dakika. Allah aşkına ceket gidiyor ya, yapma.
Voilà un autre scandale. Quel scandale! Putain, tais-toi! Et vous, monsieur, et vous, je vous invite aussi au duello. Voilà. Prenez mon carte et je vous attends, monsieur.
Kart sensin.
Allez, dépêchez-vous, allez.
Bu ne ya?
Nereye kaldı bakın? Hadi size!
Bir dakika abi, bize kart vurdu ya, suratıma kart vurdu.
Yahu neymiş bunlar be?
Boş ver baba, matrak haberler işte.
Serseri! Hemen gönder Perihan'ı, hemen!
Ah! Gene mi? Gene mi siz?
Vallahi bir şey yapmadık hakim amca.
Sadece ceketimizi arıyorduk efendim.
Ya.
Kızların eteğinin altında mı?
<laughs> Çok şakacısınız hakim bey. <laughs>
Sus!
Ayşem, Ayşe!
Sus! Dua edin, kızların babası davasından vazgeçmiş, işte beyanı. Ama bir daha çapkınlıktan karşıma gelirseniz yakarım sizi vallahi. Hadi!
Biraz evvel getirdiler muhtarla. 5 güne kadar ya parayı ödeyeceğiz ya da ipotekli evlerin tümünü sattıracaklar.
Tam 87 hane, ne yaparız ya Rabbi?
5 milyon bu. Koskoca bankerler bile veremiyorlar.
Sen niye ağlıyorsun kızım?
Ben mi? Ağlamıyorum.
Gene ne oldu kız?
Pis bir hayvan ezdim baba.
Elin var olsun kızım.
Hayırlı kayınpeder.
Hiçbir zaman senin kayınpederin olmayacak.
Bak kız, vallahi günahıma giriyorsun.
Rezil oldum arkadaşlara. Bu kaçırdığınız kızlar da mı yalan?
Anlatamıyorum, bilsen Zeki'nin ceketi yavrum.
İnanmıyorum, defol!
Kovuyorsun demek. Ben de intihar ederim. Şuraya assam kendimi, asamam. Hava gazı var mı sizde?
Yok.
En iyisi sen bana bir sucuklu yumurta yap, yiyeyim öleyim.
Yapma.
Gırtlağımı keserim. Bileklerimi keserim. Kalbime sokarım. Ah! <laughs> Canım. Bugün git yarın gel, çalışıyorum şimdi.
Abi!
Ne var be hayvan?
Ceketi buldum!
Ne oluyor kızım?
Nerede? Ceket nerede?
Sabah hippileri hudut dışı etmişler.
He?
Tam vagona binecekken eskici Erol kapatmış mallarını, tamam mı?